Herkese. Evet efendim.
Yusuf bugün kuyudan çıkmış, yalan. Yunus bugün balık karnından çıkmış, yalan. Zekeriya bugün kurtulmuş, bilmem ne olmuş, yalan. Hatta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bugün doğmuş, yalan. on yedi Rebiülevvel'de doğdu veya on iki. Daha var. Bugün sürme çekenin gözü ağrımazmış kırk gün, yalan. Bugün azukasını, evinin zahiresini getiren, tevsiye veren, evinde ziyafetler veren kişinin bir yıl yokluk yüzü görmezmiş o kişi, yalan. Men kezibe aleyye müteammiden, bile bile benim, benim hakkımda bana isnat eden yalanı söyleyen فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, cehennemde oturacağı yeri şimdiden hazırlasın buyuruyor Resulullah. Bunları kim uydurdu? Ehl-i Beyt'i sevmeyenler. Ziyaret-i Aşura'da okuduk. Hâzâ yevmün ferihat Beni Ümeyyete bi katlihimül Hüseyin aleyhisselam. Hâzâ yevmün teberreket bihi Beni Ümeyyete bi katlihimül Hüseyin aleyhisselam. Bugün birbirlerini tebrik ettiler Beni Ümeyye, İmam Hüseyin aleyhisselamı öldürdük diye. Bugün ferahlandılar İmam Hüseyin aleyhisselamı öldürdük diye. Ve onun için bugüne mübarek gün dendi. Ta ki bugünün musibeti, bugünün matemi bilinmesin. Efendi ne diyorsun sen, matem İslam'da yok. Bu da yalan. Bu da yalan. Resulullah'ın ciğerparesi İbrahim vefat etmişti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem İbrahim'i yıkıyor ve gözlerinden bela baranı gibi gözyaşı döküyordu. Ve buyuruyordu ki el aynu tedme'u, göz ağlar, vel kalbi tehzenü, kalp hüzünlenir. Ve inna lemusabune bike ya İbrahim. Biz senin musibetine uğradık ey oğlum İbrahim. Resulullah İbrahim'e ağladı. Mahdumu Kerim'i. Hüseyin neydi? Hüseyin neydi? Bir gün hutbe okuyordu. Hutbe okurken böyleydi minberde bila teşbih. İmam Hüseyin aleyhisselam balaca balı küçük geldiler, yarı yolda düştüler. Hutbelerini kestiler, indiler. İmam Hüseyin aleyhisselamın aldılar kucağına, ağlamasını dindirdiler. Beraber çıkardılar hutbeye ve buyurdular: Hüseyin'ün minni ve ene min Hüseyin, ahabballahu men ahabbe Hüseyna. Hüseyin bendendir, ben Hüseyin'denim. Allah Hüseyin'i seveni sevsin.